Yılmaz bu tarafa gelme bak ha. Merhaba, bak bu da bizim yaşlı pamuğumuz. Çok yaşlı, yürüyemiyor, konuşamıyordu arkadaşlar. Bugün de böyle pazar günü işte. Bayramı, bütün bayramımızı burada geçirdik. Şunlara bakmaya geldik. Bak yeni arkadaşlarımız, burası bizim tel örgü. Alıştırma teli. Gelenleri buraya koyuyoruz. Gel, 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 gel. Gelin bakalım, gelin. Bunu böyle. Merhaba, ben geldim. Bak ne güzel bizim. Gel, gel, gel. Oy, oy, bu da Kafkasımız. Bak. Bebeklerimiz. Amanım, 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 amanım. Sevilmek istiyorlar, sevilmek bak. Merhaba. Merhaba. Merhaba, gel. Gel. Bu da bizim Kafkas. Kafkas çoban köpeğimiz. Bu da bizim sarı kıskanç. Kıskanç, kıskanç, kıskanç. Sev diyoruz. Gel. Kafkas. Ay ay ay, yerim ben sizi. Ne oldu?